Maç başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Fethiyespor taraftarı takımını maç başından önce de desteklemeye başlamıştı. Şu anda da devam ediyorlar. Bu maçta tabii ki taraftar desteğine oldukça fazla ihtiyacı var Fethiyespor'un. Topu oyun alanında yakalıyor İsmail, ardından iyi de yere bıraktı Abdülkadir. Abdülkadir kaleye vurdu Enjok. Çapraz pozisyon. Mikic önünde hareket alanı var. Mikic sol kanada doğru boşluğu yakaladı Manisaspor içeride. Konuk takımdan dört oyuncu var. Orta geldi. Enjok boşa çıktı. Kafa ve top ağlara gitti. Manisaspor önde. bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor Manisaspor Kausic'in attığı golle. Sol kanatta boşluğu yakaladı. Konuk takım orta geldi. Ceza alanına on sekiz içinde çoğaldı Manisaspor dört oyuncuyla. Kausic vurdu. Top ağlara gitti ve konuk takım bir sıfırlık üstünlüğü yakaladı. Birol savunmadan çıkarken kaptırılan top Abdülkadir. Birol'u geçti. Abdülkadir baktı kaleye. Abdülkadir vurdu. Enjok döndü ikinci hamle. Bir anda Mikic boşa çıktı. Etkili olabilir Fethiyespor ceza sahasında tehlike büyüyor. Vuruş, son müdahale savunmadan korner. Ahmet vuruyor. Gökhan orta geliyor. Elle oynama beklentisi oyunu sürüyor. Bir kez daha Kenan kaleye şut. Out'a gidiyor. Çok etkili bir vuruş. İyi sakladı. Sonrasında Kausic. İsmail savunmanın arkasına Abdülkadir Perovic atarsa tehlike. Abdülkadir sıyrıldı. Perovic ortada. Abdülkadir vurdu, direkten döndü. Abdülkadir vurdu. Kale direğinden döndü top. Emre Öztürk bıraktı. Uzak noktada Emre Okur var. Orta geliyor. Ahmet kontrol. Boşta kaldı. İkinci hamle. Dönen top. Krasniqi out'a atıyor. İkinci yarının ilk ciddi hata. Ahmet içeride, uzak noktada Emre Okur var. Emre Öztürk sıyrıldı. Ortası Ahmet kafa Volkan. Eray. Sol kanattan İsmail hızla çıktı. Sağında Abdülkadir top istiyor Kausic'ten. Kausic bıraktı Abdülkadir. En uzak noktaya da Eray hareketlendi. Abdülkadir orta. Kafa vuruşu Hakan'dan geliyor. Barbaros hata destek verdi. Düzeltiyor Perovic ama. Vuruş az farkla dışarıda. Onur. Emre Öztürk solunda. Onur. Top hala kendisinde. Emre'ye doğru. Son çizgi. Orta içeriye. Boşta kaldı top. Çok ilginç bir pozisyon. Atak devam edecek top oyunda. Şimdi savunma girdi araya.
Top ağlara mı gidiyor, dışarı mı gidiyor? Emre Okur o bölümde. İşte izleyeceksiniz.
Fethiyespor'da oyuncu değişikliği.
Volkan savunma, Emre Okur.
Çıkan oyuncu on numara Onur Okan.
Top oyunda dedi. Yardımcı hakem sonrasında ataktan yararlanamıyor Fethiyespor.
Giren oyuncu yirmi bir numara.
Ve doksan dakikanın son düdüğünü çalıyor Hüseyin Sabancı. Deplasmanda Manisaspor Fethiyespor'u bir sıfır mağlup ediyor.